Dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle bugün beş saatlik bir çalışma sergiledim. Gene düşük saatlere düştük. Ama olsun. Hastayım biraz. Yarın okullar açılıyor, yani okulların açılmasının ilk günü olacak. Ve ben şu anda hastayım. Boğazım fena felaket ağrıyor. Burnum da bayağı akıyordu gün boyunca kütüphanede. Neyse, bugün sadece biyoloji çalıştım. Sadece. Matematik çalışmadım. Paragraf çözdüm, yirmi soru, on yedi doğru, üç yanlış geldi. Dil bilgisi denemesi çözmedim. Ee, sayılar denemesi çözmedim. Direkt geçtim. Biyoloji çalıştım. Çünkü programında onu ben hallederim diye zaten video diye şey yaptım da soru falan da eklenince işin içine bayağı bir e, neydi? Zaman aldı. Hemen şuradan para, parlaklığı açayım da kötü gözüküyor. Ee, doktor biyolojiden e, hani ben e, kitabım yanımda değil ama hani ben check-up'ları bırakmıştım ya, yapmamıştım. Size gösterme e, sonraki tekrarlar için yapmamıştım. Odaklısı kamera. Heh. Şurada checkpoint'i izledim. Sonra checkpoint'i izledim. Direkt buradan göstereyim, sonra tekrar gir çık yapmayayım. Checkpoint'leri izledim işte, bayağı ilerledim. Şuraya kadar geldim. Nükleik asitler bitti. Hücreye kadar geldim. Hemen şuradan göstereyim. Sonracığıma biyotiğin şeyinden buradan başladım abi. Şöyle bayağı bayağı test çözdüm. Yani bugün bayağı beş saatin dört saat kırk dakikası biyoloji oldu. Buraya kadar gelmişim. Neyi? Proteinlere kadar. Ondan sonrasını ise ee, şimdi göstereceğim yerden yaptım. Nerede doktor biyoloji? Selam. <laughs> Burada da ben gözüküyorum. Ee, baş, başa gelelim. Buradan baştan başladım. Doktor Biyoloji'nin Soru Bankası kitabından. Şuradan başladım. Şöyle hızlı göstereyim. Baya baya çözdüm yani. Bugün baya bir çözdüm. Şuradan vitaminlere falan geliyor. Ama vitamin mi? Hibrit falan oluyor. Ama herhalde onlar hücreyle alakalı. Bilmiyorum çünkü. Sonracığıma hemen şuradan ee, bir tane de kimya videosu izledim. O da yarısına kadar gelmişim güçlü etkileşimlerin. Ki bu hafta yapmam gereken kimyasal türler arasını bitirmekti. Onu hafta sona bıraktım ve yapamadım. Bu şekildeydi. Daha hiç çalışmadım. Hastayım. Yarın okulların ilk günü. İnşallah benim için yarın kalktığımda güzel bir şekilde geçer, yani iyileşmiş olurum. Yani çok iyileşmeyi beklemiyorum zaten, bir anda böyle o şey gibi değil ama yine bir böyle boğaz ağrısıdır işte, burun akmasıdır, bu tarz problemlerin çözülmesini istiyorum. Yanımda hep su bulunduruyorum, boğazım çok ağrıyor. Neyse, inşallah siz iyi bir şekilde çalışmışsınızdır. Herkese iyi çalışmalar. Hoşça kalın.